Merhaba arkadaşlar. Üçüncü turumuz hayvanat bahçesi. Ay buzağlara bak. Gel bakayım buraya sen. Gel seveyim seni. Gel. Gel, geliyor o da. Gel. Gel bakalım sen gel. Aman vurma dur. Süser de bir daha. Süsüyor onlar, vuruyor. Bak bu şey tosun. Yabancı olduğu için biraz korkarım yani. Belki vurma huyu vardır, vurur. Ne güzel bunlar maşallah. Bak bakayım bana sarı kız. Boynuzlu kız.
Geliyor geliyor.
Vurma sakın bana. Erkekse vurur da dişiyse vurmaz. Erkek mi? Dişi vurmaz da erkek vurur. Sarı kız gel bakalım buraya. Gel. Gelin. Bak tosunu görüyor musun? Bak bak kovayla kavga yapıyor. Bak bak. Tosuna bak. Bak kovayla kavga yapıyor, görüyor musun?
Çok güzel yakaladım.
Aşağılarda da şey var ileride. Koyunlar var. Gözetle bak, arkamdan gelip bana vurmasın. Bağırma ya. Ne oldu? Kayıp mı oldun sen? Gel bakayım sarı kız. Kayıp mı oldun sen?
Ha, yok yok. Ben korkma. Seveceksin daha.
Tam tersine az önce de bana vurmaya kalktı.
Ha?
Bana vurmaya kalktı az önce. Tam tersine.
Ya arkasına yaklaşırsan vurmaya kalkabilir. Önünden gözünün gördüğü yerden.
Kuzu sesleri geliyor.
Bak şu dana erkek.
Bu hayvanların adı ne? İnekleri gördük. Şimdi kuşları görelim. Bu kuşların adı ne diye unuttum. Şunların adı
Flamingo mu?
ne?
Flamingo.
Flamingo.
Bunlar da yaban ördeği mi oluyor? Şu tarafta da tavuklar var. Şu nasıl bir cins horoz acaba? Küçücük. Ne oldu? Ne? Ne oldu? Şu horozun güzelliğine baksana. Küçücük. Kıtı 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 kıtı. Bu tarafta da var. Burada da var. Ay şunun güzelliğine bak. Ne oldu? Çok güzel. Şu tarafta da var. Aa, burada da var güzel güzel. Burada da güvercinler var. Bu tarafta da mı aynısı var? Bu tarafta da aynısı var. Burada da güvercinler var. Burada da tavus kuşu var. Hadi bir açıl bakalım. Hadi. Sen git işine diyor bana, ben kendimi temizliyorum <laughs> diyor. Kavga etmeyin. Aa, horoz kovalıyor onu. Ne oldu? Niye kavga yapıyorsunuz siz? Gel gülü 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 gülü. Gel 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 gel. Ne fena horozsun sen ya. Kovalıyor öbür tavukları. Hayvanat bahçesinden birinci turumuz arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Allah'a ısmarladık.